Herkese merhabalar, Bim Market'inin bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Tat markasına ait bin altı yüz yirmi beş gram ağırlığındaki biber salçasıyla başlayacağız. Fiyatı kırk T L. üç litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı yirmi sekiz T L. bin iki yüz milim ağırlığındaki konsantre yumuşatıcının fiyatı yirmi iki elli. bir kilogram ağırlığındaki mega boydaki kağıt havlunun fiyatı yirmi dokuz elli. otuz iki adet tuvalet kağıdının fiyatı yetmiş iki elli. Dilimlenmiş yeşil ve siyah zeytinlerin fiyatları on altı elli. bin beş yüz milim sıvı bulaşık deterjanının fiyatı on dokuz elli. Bulut markasına ait bin beş yüz milim konsantre yumuşatıcının fiyatı ise yirmi iki elli. Bim marketlerde bu hafta satışa sunulacak ürünlerden bir diğer tanesi ise Tat markasına ait cam kavanozdaki domates salçası, bu ürünün fiyatı on bir elli. Dev boydaki kağıt havlunun fiyatı on T L. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. altı adet Selpak havlunun fiyatı kırk dokuz elli. Tat marka domates salçasının fiyatı otuz bir elli. Patlayan mısırın fiyatı ise yedi elli. yirmi dört adet üç katlı tuvalet kağıdının fiyatı seksen T L. üç çarpı elli iki adet ıslak havlunun fiyatı otuz T L. Tat markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı on üç elli. altı adet Solo marka havlunun fiyatı ise kırk beş T L. Tukaş marka bir kilogram ağırlığındaki ketçapın fiyatı yirmi T L. sekiz yüz kırk gram ağırlığındaki Tukaş marka mayonezin fiyatı ise yirmi dört elli. Bim marketleri bu hafta kahvaltılık acı ve tatlı sos çeşitleri gelecek, her birinin fiyatı on altı T L. Bim marketleri bu hafta sos çeşitleri gelecek, bu ürünlerin fiyatları on altı elli. dört litre yüzey temizleyicinin fiyatı yirmi iki elli. Parfümlü kolonyaların fiyatları on altı elli. iki yüzlü peçetenin fiyatı dokuz elli. dokuz yüz elli gram ağırlığındaki Orkide marka kova margarinin fiyatı elli T L. Cem markasına ait yeşil zeytin çeşitlerinin her birinin fiyatı otuz üç T L. Burcu marka üç yüz gram ağırlığındaki sos çeşitlerinin adetleri dokuz T L. iki yüz yirmi gram ağırlığındaki Anavarza markasına ait kekik balının fiyatı yirmi üç T L. yirmi dört adet parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı altmış T L. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bim Market'in bu haftaki ürünlerinden bir diğer tanesi ise üç litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyu fiyatı yirmi sekiz T L. S M markasına ait şeker ilavesiz reçel çeşitlerinin fiyatları on yedi T L. dört yüz doksan gram zeytinyağlı mayonezin fiyatı on yedi elli. yüz gram gold kahve yirmi dokuz elli. Filtre kahvenin fiyatı kırk dört elli. Bloom markasına ait iki yüz adet peçetenin paketi on üç elli. bir litre ağırlığındaki mutfak ve banyo temizleyicisinin fiyatı yirmi T L.
bir litre ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı on üç T L. Finish markasına ait yüz on adet bulaşık makinesi sabletinin fiyatı yüz on dokuz T L. bir litre nar suyunun fiyatı on üç elli. üç yüz gram ağırlığındaki glutensiz un çeşitlerinin fiyatları on beş T L. Baharat çeşitleri gelecek bu ürünlerin fiyatları on bir elli. Finish markasına ait bin sekiz yüz milim leke çıkarıcının fiyatı otuz dokuz T L. on iki adet Bloom markasına ait kağıt havlunun fiyatı kırk üç T L. Farklı renk seçenekleriyle seyahat çantalarının fiyatları yirmi iki elli. Bim marketleri bu hafta dört yüz yetmiş gram pizza sosu gelecek, fiyatı on sekiz elli. Tek Süt markasına ait tam yağlı toz peynirin fiyatı kırk beş T L altı yüz gram. beş yüz gram çamaşır sodasının fiyatı on elli. Barilla marka beş yüz gram mini midyenin fiyatı on yetmiş beş. iki yüz elli milim balzamik sirkenin fiyatı on altı elli. Doktor Oetker markasına ait dört adet altı yüz gram ağırlığındaki pizzanın fiyatı otuz yedi elli. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beşler markasından beş yüz gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı kırk sekiz T L. Aylık bebek bezi paketlerinin fiyatları yüz kırk iki T L. Bu hafta Bim marketlere Tat markasına ait sos çeşitleri gelecek, fiyatları on beş elli. Tariş markasına ait bin üç yüz gramlık pekmez çeşitinin fiyatları kırk T L. yüz elli gram ağırlığındaki Sek markasına ait rulo kaymağın fiyatı on sekiz T L. Aknaz markasından iki yüz elli gram İzmir tulum peynirinin paketi yirmi üç T L. Çift taraflı olarak kullanabileceğiniz ahşap tarağın fiyatı on üç elli. Kaanlar markasından dokuz yüz gram ağırlığındaki tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı altmış T L. dört yüz elli gram ağırlığındaki Mutfağın marka mantının fiyatı sekiz elli. bin dört yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı kırk yedi T L. on iki adet tuvalet kağıdının fiyatı yirmi bir elli. Lizita markasından dört yüz gramlık piliç salamın fiyatı on üç T L. Seyidoğlu markasına ait birer kilogramlık reçel çeşidinin fiyatları yirmi T L. Dost markasına ait beş yüz gramlık topak tuzsuz tereyağlarının fiyatları kırk iki elli. Domestos markasına ait beş kilogramlık büyük boydaki ultra çamaşır suyunun fiyatı kırk T L. Tat markasına ait bin beş yüz gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı yirmi sekiz T L. Aytaç markasına ait yüz doksan gram ağırlığındaki dana soyulmuş sosisin fiyatı yirmi beş T L. Papya markasına ait üç katlı altılı havlu kağıdın fiyatı kırk beş T L. Aynı ürünün on ikili olanının fiyatı ise seksen yedi elli. Tat markasına ait beş yüz elli gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı on üç T L. Büyük boydaki Domestos markasına ait çamaşır suyunun fiyatı yirmi dokuz elli.
Bingo'dan büyük boydaki beş litre yumuşatıcının fiyatı kırk bir elli. Ariel'den dört kilogram ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı ise altmış T L. Torku markasına ait bir kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı elli T L. Altınbaş markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki siyah çayın paketi yirmi beş T L. Torku marka yedi yüz elli gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı ise otuz T L. Saban markasından bir kilogram pilavlık bulgurun fiyatı on üç T L. Torku markasından tam yağlı bir litrelik pastörize sütün fiyatı on üç T L. otuz çarpı kırk beş santim ebatındaki bulaşık altlığının fiyatı on üç elli. Farklı renk seçenekleriyle dört adet temizlik bezinin fiyatı on üç elli. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.